Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fransız Tarrasch açılışını göstereceğim size. Fransız Tarrasch açılışı e, Tarrasch tarafından oynanan bir Fransız açılışıdır. Yani Fransız açılışının Tarrasch tarafından keşfedilmiş bir varyantıdır. Normal bildi-, bildiğimiz E dört, E altı, D dört, D beş diye normal Fransız gibi başlar. Ama burada at C üç yerine at D iki var. At D iki oynayınca Tarrasch varyantına giriyor. <coughs> Evet, e, at D iki oynayınca dediğim gibi Tarrasch varyantına gidiyor. Tarrasch varyantında da rakibimiz at F altı oynuyor. At F altı oynayınca da ilerleme varyantı olan E beş. E beş ilerleme varyantına giriş oluyor. E beşten sonra atı tehdit ettiği için at F D yedi oynuyor. Yani atını geri kaçıyor. Geri kaçınca da beyazlar ne yapıyor? Tabii ki de filini D üçe çıkıyor. Ondan sonra siyahlar C beş hamlesini yapınca e, beyazlar da zincir yapıyor. Yani C üç oynuyor. Ondan sonra siyahlar at C altı oynayınca at C altıya da karşılık olarak ne oynuyorlar? Tabii ki de at E iki olarak atı çıkıyorlar. Rakip de C çarpı D dört oynayınca biz de C çarpı D dört alıyoruz. Vezir B altı oynayınca da at F üç oynuyoruz. At F üç oynadıktan sonra rakibimiz F altı sürüyor. Biz de E çarpı F altı yaparak rakibimizin piyonunu alıyoruz. Ondan sonra at F altı, at çarpı F altı ile rakibimiz bizim piyonumuzu alıyor. Alınca da e, biz de rok atıyoruz. Rok atınca rakibimiz de fil E yedi oynuyor. Fil E yediden sonra at C üç oynuyoruz. Ondan sonra rakibimiz de rok atıyor. Biz de fil G beş oynadıktan sonra rakibimiz de fil D yedi oynuyor. Ve açılış böylece tamamlanıyor.